Merhaba, Sinema Canavarı'na tekrar hoş geldiniz. Bugün ne stüdyodayız ne kitap okuma köşesindeyiz. Bugün sizi dışarıya çıkarttım. Evet, bugün parktayız. Orman görüntüsü vermek için konsepte <laughs> uygun olsun diye. Neden? Çünkü bugün size Sam Raimi'nin The Evil Dead filminden ve aynı zamanda onun remake'i olan Evil Dead filminden bahsetmek istiyorum. Bu iki filmi yakın zamanda seyrettim sizin için. Birincisi 80'lerin başında çekilmişti. Yine ödev yapmadık. 83'lü galiba. Ama öbürünün 2013'te çekildiğini biliyorum. Arasında bir sürü vakit var tabii ki. Ya şimdi ilk film, ben o zaman çocuktum tabii ve bahsedildiğini duyuyorduk bu filmden. Evil Dead. İşte efendim bir kitap varmış. Ormanda genç çocuklar veya da genç insanlar bir kitap buluyorlarmış. Üzerinde insan derisi kaplıymış ve içinde de korkunç büyüler varmış. Ya o zaman inanılmaz korkunç bir olaydı bu ya. Yani bahsedilmesi bile insanı korkutuyordu, biliyor musunuz? Yani baksana, kapakta böyle bir kapağı var. Demin de gösterdim ama. The Evil Dead. Sam Raimi. O zaman seyretmedim. Seyredemedim. Üniversitede hiç unutmuyorum. Arkadaşım Alpay animasyon bölümünde şu anda izliyordur. Onunla beraber işte öğrenci evimizdeyiz. Efendim televizyonda gece kuşağında vermişti bunu. Show TV mi verdi? Hangi televizyon verdi hatırlamıyorum ama Evil Dead'i vermişti. Alpay seyretti. Ben bakamadım ya. Ben çok korktum. Yani bakamıyorum ekrana. Alpay anlatıyor. Abi kadının ayağındaki yaradan işte animasyon yapmışlar. Siyah damarlar çıkıyor bir anda. Zehirleniyor bacağı falan. Çok korkunç yapmışlar falan diyor. O gözleri fal taşı açık şekilde seyrediyor. Ben bakamadım abicim. Ama tabii ki son 10 senedir artık biraz aştım diyebilirim bu korku filmi meselesini. Bayağı bir aştım. <laughs> Bir sürü film seyrettik yani. Artık gece yalnız başıma bile seyretsem o kadar da korkmuyorum. Şimdi Evil Dead'deki olay tabii ki biliyorsunuz klasik olanında neler olduğunu. Genç bir ekip var. Arkadaş grubu, kızlı erkekli. Bunlar bir orman evine gidiyorlar ve o orman evinde Bodrum katında. Orman evinde de niye bodrum katı varsa bu arada. <laughs> Orada bir kitap buluyorlar. Daha önce söylediğim gibi işte insan derisi kaplanmış ve bir büyü kitabı. İçinde bir takım büyüler var ve o kitabı oraya getiren eleman bir bilim adamı, nereden bulmuşsa, söylüyordu gerçi filmde ama bir kazıda mı bulmuşlar, ne yapmışlar? Oraya da galiba hanımıyla gelmiş orman evinde bu kitabı araştırıyor, üzerinde çalışıyor. Sonra büyüyü, yani o kitabı aktive eden büyüyü bir banda kaydetmiş. Kaset de demeyeyim, böyle sarma bantlar vardı ya böyle kocaman. Niye kaydediyorsun abi, deli misin ya? Yani belli ki bir sıkıntı olacak değil mi? Çocuklar da genç tabii. Macera olsun, o kaseti dinlerlerken <laughs> tabii korkunç bir şeyi uyandırıyorlar. Ve bu saldırıyor. Saldırıyor ama nasıl saldırıyor? Tabii insanları ele geçirerek, o genç çocukları tek tek ele geçirerek saldırıyor. Birbirlerini öldürtüyor. Tabii ki biliyorsunuz, bu filmi anlatmama gerek yok ama ya o zaman için müthiş bir filmdi ya. Adam nasıl yapmış ya? Yani fikir çok orijinal. Bütçe çok düşük. Yani öyle bir film için bütçeye ihtiyaç yok. Ormanın ortasında bir tane kulübe. İşte zaten genç <laughs> elemanlar var. Onlar da çok meşhur artistler değil yani. Aktörler, aktrisler değil. Ama kült oldu şimdi. Dün akşam arkadaşım Haluk'la konuşuyordum. Haluk'u biliyorsunuz. Sinema Canavarı'nın ilk sezonunda misafir olmuştu programımıza. Bir açık arttırmadan Türkiye'de basılan afişini satın almış. Duvarıma asacağım dedi. Fotoğrafını da bana çekip gönderecek. Ya öyle bir afiş duvarımda ben de isterdim. Türkçesine özellikle ulaşmak kolay değil tabii ki. Özellikle orijinal olan bir taneye. Belki şimdi aklıma, <laughs> eşeğin aklına karpuz kabuğunu düşürdü Haluk. Belki İngilizce olan afişinden bulursam ben de duvarıma asarım. Evet, Evil Dead senelerce seyretmeye cesaret edemediğim ama sonra Blu-ray olarak koleksiyonuma kattığım, işte bu sürüm, demin de gösterdiğim gibi bir film. İki defa seyrettim. Korkmadım tabii ki. Artık korkacak bir şey kalmadı. Yani vizyonlar değişti. Aradan 40 sene geçmiş. Yani ne makyajlar korkunç ne bir şey. Hatta yani kategori olarak komedi korku diye geçiyor. <laughs> Komedi korku ne abi ya? Hem korkup hem de gülmek ne alaka? Ama komik komik yani. Şu anda komik geliyor. Bunca seneden sonra insana komik geliyor. Yine de ürkütücü tarafları var tabii ki. Ama şimdi esas ben ikinci filmden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu yeniden çekiminden. Hangisi? Evil Dead. Akıllıca. Birine The Evil Dead demişler. Bir tanesine Evil Dead demişler. Değil mi? Bence de çok zekice.
Ya bu Evil Dead, bu korkunç. Yani niye korkunç? Bu da belki 40 sene sonra komik kalacak. Tamam mı? Belki 40 sene sonra buna da baktığımız zaman ya o kadar da korkunç değilmiş diyeceğiz. Ama şu anda yorumlara da baktım. Genelde özellikle yabancı izleyiciler bu tarz filmlerin, böyle kült filmlerin tekrar çekimini beğenmiyorlar. Yani daha seyretmeden üzerini çiziyorlar, biliyor musunuz? <laughs> O da bir enteresan bir şey. Yani <laughs> arkadaş bir bak bakalım adam ne yapmış, bir şans var değil mi? Ama bakın bunun tanıtım filmlerini izledim. Evil Dead'in remake, yeniden yapımın. Altındaki yorumlar hep olumlu. Yani hatta bir tanesi demiş ki şimdiye kadar çekilmiş en iyi tekrar yapım demiş. Şimdi bu iki film arasında ne fark var? Yani tekrar çektiği zaman ne oluyor? Neyi değiştiriyor? Ya birinci filmde sadece arkadaşlar var ama ikinci filmde senaryoyu biraz daha böyle nasıl diyeyim? İnsancıl bir boyuta mı taşımışlar diyeyim. Anlatayım da ne demek istediğimi anlarsınız. Burada ekibin içerisinde kardeşler var. Bir kız bir erkek kardeşler. Ve kız olan uyuşturucu bağımlısı. Yani bu kulübeye gelmelerinin sebebi hafta sonu macerası olsun değil. Kızı oraya getiriyorlar. Tamamen dış dünyadan soyutlayacaklar. İşte uyuşturucudan kopartmak için orada kendini yerden yere atsın, bir şekilde iyileşsin diye. Tamam mı? İşe yarar mı bilmiyorum tabii ki ama deniyorlar en azından. Ama tabii ki bu ekip de o kitabı buluyor bodrum katında. Ya demin de söyledim ama yani orman evinde bodrum katı mı olur ya? Niye yapmışlar ki arkadaş? Her neyse. <laughs> O bodrum katında yine kitabı buluyorlar. Ve aralarında bir tane meraklı olan bir eleman var. Ve o kitaptaki büyüleri okumaya başlıyor. Okuyunca da tabii ki o varlığı uyandırıyor. Uyandırınca bu varlık tabii en zayıf olarak gördüğü uyuşturucu bağımlısı olan kıza dadanıyor. Yani tabii ki şimdi bu iş böyledir biliyor musunuz? Yani ruh olarak iyi gününde olmayanı veyahut da psikolojisi daha sağlam olmayanlara dadanır böyle bu tür varlıklar. En azından öyle olduğunu teoride varsayıyorum. Ve tabii kıza dadanıyor. Diğerleri anlamıyorlar. Kız uyuşturucu bağımlısı olduğu için kendini yerden yere atıyor zannediyorlar. Ama kız tabii Aynı birinci filmde olduğu gibi parka çıkıyor. Park mı dedim? Ormana, biz şimdi parktayız da kafam karıştı. Ormana çıkıyor tek başına ve orada ağaç dalları saldırıyor. Tabii ağaç dalları büyük ihtimalle o kötü ruh tarafından yönetildiği için kıza saldırıyor. Ondan sonra iflah olmuyor tabii. Erkek kardeşine diyor ya, oğlum çıkart beni buradan ya. Yani burada kötü bir şey var ama tabii kimse, yani hiç kimse yapmaz tabii. Yani bana ağaçlar saldırdı dediğin zaman kim inanır ki? O yüzden ne arkadaşları ne abisi ya da kardeşi miydi her neyse olan inanmıyor buna. Bunu tedavi edeceğiz diye ısrarla işte orada tutuyorlar ama işler daha da sarpa sarıyor. Birincisinden daha güzel olduğunu söylemeliyim ama birincisine haksızlık etmek istemiyorum. Yani daha iyi olmasının sebebi şu. Arada o kadar geçmiş zaman var ve sinema sektörü gelişiyor, senaristlerin olaylara yaklaşımı değişiyor, kamera teknikleri değişiyor ve görsel efektler tabii ki kuvvetleniyor zaman içerisinde. Yani ben bir 40 sene daha geçtiğinde dedim bu da belki komik kalır dedim ama kalmayabilir ya. Yani bu çünkü çok gerçekçi çekilmiş. Ve bunda komedi unsuru olan hiçbir şey yok. Ne espri var ne bir şey var. Yani her şey aslında drama yönü de olan bir film. Yani sevdikleri arkadaşlarını ve tabii ki o olan da kız kardeşini bu uyuşturucu bağımlılığından kurtarmak için uzaklaştırdığında başlarına, akıllarına, hayallerine gelmeyecek bir olay geliyor. Bir dram yani. Güzel işlenmiş. Birincisi klasik olduğu için elbette şans verilmeli, seyredilmeli, koleksiyonlarda bulundurulmalı ama Evil Dead. Biri The, bu sadece Evil Dead, The Evil Dead ve Evil Dead. Bu müthiş ya. Adam yapmış ya. Bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabii böyle ruhani olaylardan, kötü ruhlardan filan korkuyorsanız, çekiniyorsanız işte üç harfliler diyoruz ya. <laughs> İsmini anmamak için öyle diyorlar ya. Bu tür varlıklardan çekiniyorsanız veya böyle tecrübeleriniz olduysa belki çok ciddiye alıp korkabilirsiniz. Ama sadece sinema meraklısıysanız bu tür şeyleri, bu tür filmleri seyredebilirsiniz diye düşünüyorum. İkisine de şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Ya sonuç olarak bu bir kurgu abicim. Yani gerçek olma ihtimali var mı? Olamaz ya. Bence olamaz.